Orduspor bin dokuz yüz altmış yedi yöneticileri, teknik heyeti ve futbolcuları Altınordu ilçesinde bulunan Sırrıpaşa ve Süleyman Felek Caddesi'nde yürüyerek taraftarları pazar günü oynanacak Edirnespor maçına davet etti.
Tabii yeni bir sezon, yeni hedefler ve hayaller var. Yaklaşık kırk beş gündür hazırlanıyoruz. Yeni bir yapı, yeni bir oyuncu grubu, yeni bir heyecan. Gördüğünüz gibi hepimiz heyecanlıyız. Ee, biz işin saha kısmında bazı şeyleri yaparken saha dışında da birilerini ateşlemek gerekiyor. Bu işin en önemli kısmı taraftarlarımız, halkımız. O yüzden de onlarla bütünleşmek istedik. Onların gücü bize gerçekten çok büyük enerji verecek. Bu anlamda da böyle bir yürüyüş düzenlemek istedik. E, mutluyuz burada olduğumuz için. Yeni sezona da hazırız. Hem fiziki olarak hem mental olarak. E, Pazar günü de Edirnespor karşılaşmasından üç puanla ayrılıp iyi bir başlangıç yapıp sezon sonunda da bu şehre, bu şey, güzel şehre kupayı getirmek istiyoruz.
Bugünle alakalı vallahi çok güzel bir aktivite oluyor bizim için. Tüm taraftarlarımızı pazar günü saat yedide tüm stada herkesi bekliyoruz. Yani onlar bizim itici gücümüz içeride. Bugün de yani tüm taraftarımızla birlikte Fidangör'de buluştuğumuz için mutluyuz yani. Gururluyuz. Yani inşallah pazar günü de galip geleceğiz. üç puanı taraftarlarımıza getireceğimize inanıyoruz yani.
üçüncü Lig üçüncü Grup ekibi elli iki Orduspor ilk hafta maçında pazar on altıda Osmaniyespor Futbol Kulübü'ne konuk olacak. Mor Beyazlar'da oyunculardan Uğur Ayhan lige iyi başlangıç yapmak istediklerini söyledi.
Vallahi e, yaklaşık kırk beş elli gündür yoğun bir antrenman programında çalışıyoruz. İyi de çalıştık. Sezona iyi hazırlandık. E, dediğiniz gibi artık maç haftası da geldi. Önemli bir maç bizim için. İyi, iyi de başlamak istiyoruz. E, takımımız gayet iyi bir takım. Kaliteli oyunculardan kurulu bir takım. Hedefimiz belli zaten. E, bu doğrultuda çalışmaya devam ediyoruz. Amacımız e, ilk maçtan deplasmanda üç puanla dönmek. Bunun için uğraşıyoruz şu an. Ya hava şartları tabii ki de etkili oluyor futbolda ama e, bu bir bahane değil açıkçası. Hani bize de sıcak, onlara da sıcak sonuçta. Biz elimizden gelen gayreti gösterip oradan amacımızı e, ulaşmak istiyoruz. Amacımız üç puan. üç puanla dönmek istiyoruz oradan. Ya taraftarlar bizi sadece desteklesin. Biz onu istiyoruz. Gerçekten az önce dediğim gibi iyi bir takımımız var. Ee, biraz sabırlı göstermelerini istiyoruz. Bu takım eninde sonunda başarılı olacak bu sene. Bize destek olsunlar her maçta. Bunu istiyoruz.
Fatsa Belediyespor Ordu'daki çalışmalarını tamamladı. Pazar günü deplasmanda Balıkesirspor'a konuk olacak Fatsa Belediyespor yoğun antrenman programından sonra beklemeye geçti. Yaklaşık iki aydır lige hazırlanan Fatsa Belediyespor cumartesi sabahı ilçeden ayrılarak üç puana gidecek. Ligin ilk maçına çıkacak Fatsa Belediyespor yeni kadrosu ve yeni hedefleriyle ilk maça mutlak galibiyet parolasıyla çıkacak. Geçen sezonki kadrosunu yüzde doksan yenileyen Mavi Siyah Sarılılar iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonunda en az playoff oynamak istiyor.